Herkese merhabalar. Ben beslenme ve diyet uzmanı Özge Uçucu. Birçoğumuzun problemidir değil mi? Kilo verme sürecinde yaşadığımız sarkmalar, selülitler, çatlaklar. Bugün sarkmadan nasıl kilo verebiliriz? Bunları konuşacağız. Öncelikle gelin beraber kilo verme, zayıflama sürecinde sarkmaların esas nedenlerinden birincisini konuşalım. Sadece kalori hesabı yapmak. Bu bir. Sadece kalori hesabı yaptığımızda, kalori açığı yarattığımızda kilo verirken olabilecek durumları bazen göz ardı edebiliyoruz. Oysa ki kalori hesabı yapıp makro dengesini doğru bir şekilde ayarlamadığımızda kaslarımızın ihtiyaç duyduğu glikojeni veya kaslarımızın ihtiyaç duyduğu proteini vücudumuza almadığımızda kas gücümüzün azalmasına bağlı olarak vücudumuzun o kolejen yapısının bozulabileceğini atlayabiliyoruz. İkinci olarak konuşacağımız konu antioksidanlar. Zaten vücudumuzda süperoksitler, dismutaslar, katalazlar ve peroksioksidazlar gibi antioksidan enzimler mevcut. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var ki bir de bizim gıdalarla dışarıdan almamız gereken antioksidanlar var. Aslında bizim kilo verme sürecinde sarkmamızı engelleyecek olan veya vücudumuzun, cilt yapımızın daha sıkı bir kolejen yapıda olmasını sağlayacak olanlar onlar. Bunlar nelerdir? A vitamini, C vitamini, E vitamini ve alfa lipoik asit grubu. Peki ben bu kolejen etkisi yaratan A vitamini kaynaklarını hangi gıdalardan alabilirim? Brokoli, pırasa, balkabağı, Brüksel lahanası, havuç gibi bitkisel besinlerden faydalanabilirim. Hatta bunları karıştırarak yapacağım kürlerle, karışımlarla ekstra emilimi arttırabilirim. Bir diğer taraftan hayvansal besinlerden de yoğurt, süt, peynir, yumurta grubundan faydalanabilirim. C vitaminine geldiğimde greyfurt, portakal, limon, maydanoz, biber, yeşil yapraklı sebzelerden özellikle ıspanağı başlangıçta sayabilirim. Hatta bunlarla yapacağım çok güzel bir karışım. Buna hemen bir örnek vermek gerekirse ıspanak, greyfurt, maydanoz, limon, hatta içine bir fındık kadar zencefili katarak ihtiyacımıza göre çok güzel kolejen etkili bir karışım yakalayabiliriz. Üçüncü olarak da E vitamini alacağımız gıdaları konuşacak olursak burada öncelikle kuru baklagilleri, tahıl grubunu ve yağlı tohumları sayabiliriz. Ama E vitamini kaynaklarını şunun altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Porsiyonuna dikkat etmezseniz kilo verme sürecinde Sarkmayayım derken kilo verme sürecini sabote edebilirsiniz. Burada porsiyonlama çok çok önemli. Her besin grubunda aslında olduğu gibi. Üçüncü olarak da konuşacağımız konu sarkmamak için neler yapabiliriz noktasında egzersiz. Arkadaşlar biliyorum belki diyeceksiniz ki ya benim spor yapmaya vaktim yok Özge Hanım veya işte spor yapmak zorunda mıyım bu kilo verme sürecinde Özge Hanım? Ama size şunu söyleyebilirim. Kilo vermek için spor yapmanız gerekmiyor olabilir. Ama daha sağlıklı, daha sıkı bir forma sahip olmak ve bu formu sürdürebilir kılmak için evet sıkı bir spor programı olmasa da düzenli olarak bir egzersiz yapmanız gerekiyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün de dediği gibi en azından haftada beş gün otuzar dakika kadar düzenli bir yürüyüş, düzenli bir kardiyo şart. O zaman biz bu noktada şunları söyleyebiliyoruz. Evet, sarkmadan kilo vermek kesinlikle mümkün. Ancak bu noktada sadece kalori hesabı yapmıyoruz. Tam olarak hedefimize uygun, bedenimizin ihtiyaç duyduğu şekilde makrolarımızı alıyoruz. Diğer bir taraftan antioksidandan zengin besleniyoruz. A, C, E vitaminlerini kesinlikle gıdalardan almayı ihmal etmiyoruz. Ve son olarak da egzersizi hayatımızdan çıkartmıyoruz. Değil mi oğlum? Değil mi? Herkese çok teşekkür ederim.